İstediklerini getirdim.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum ufaklık. Ama bir gün belki.
Babam demişti ki bir gün birine bir iyilik yapacaksan karşılığını düşünme.
Baban da senin gibi filozofmuş çocuk.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne mi yapıyoruz? Sen buradan ufak ufak gidiyorsun.
Hayır. Çantayı birlikte gömeceğiz.
Bunu yapacağımı nereden tahmin ettin?
Bilmem. Belki de içime doğdu.
Sen çok zeki bir çocuksun ufaklık. Peki çantanın içinde ne olduğunu sormayacak mısın?
Hayır. O beni ilgilendirmez.
O zaman bana erkek sözü ver. Bu sırrı hayatın boyunca saklayacak mısın? Bu çantanın burada olduğunu unutacak mısın?
Söz veriyorum. Erkek sözü.
Sonra buradan gideceğim. Karşı kıyıya. Yunanistan'a geçeceğim.
Nasıl?
Bilmiyorum. Bir yolunu bulurum herhalde.
Seni karşıya geçiririm.
Beni karşıya mı geçireceksin?
Evet. Bizim motorla çok geçtim karşıya ben.
Ama neden?
Belki bir gün anlatırım. Hadi gel şimdi şu çantayı gömelim.
Hadi.
Hava kararınca limanda oluruz. Şurada gizli bir bölme var.
Orada mı? Tamamdır bu iş ufak. Hadi bana yardım et de şu taşları koyalım.
Bugüne kadar sırrımı sakladığın için sana teşekkür ederim. Korkma, çanta yabancı birinin eline geçmedi. Doğru bildiğini yap çocuk ve bundan hiçbir zaman vazgeçme. Tanrı yardımcın olsun. Demek geri geldi.
İşi gücü bırakıp burada keyif yapıyorsun demek. Seninle konuşuyorum Mine. Bir zahmet yüzüme bak da cevap ver bana.
Beni yalnız bırak baba.
Bu halin ne senin? Bu yüzle nasıl çıkacaksın müşterilerin karşısına? Gören de yasta sanır seni. Kalk hadi kalk. Yıka yüzünü. Resepsiyonda bir sorun çıkmış. İşinin başına dön bir an önce.
Hiçbir yere gelmiyorum baba. Senin tatil köyünde, müşterilerin de beni hiç ilgilendirmiyor.
Benimle böyle konuşamazsın. Sayemde sen de ablan da geleceğinizi garantiye aldınız. Hepimiz buradan ekmek yiyoruz. İşe sırtını dönemezsin. Ne diyorsam onu yap. Kalk ve toparlan.
Senin paranı istemiyorum baba. Hırsların yüzünden sevdiğim insan buradan gidiyor.
Hanımefendinin derdi anlaşıldı. İbrahim denen serseri için ağlayıp zırlıyorsun. Utan kendinden. O senin dengin değil. Servetime göz dikip seni kandırmış.
Herkesi kendin gibi zannetme baba. Para her şey demek değil. Biz birbirimizi sevdik. Ama senin yüzünden yollarımız ayrılıyor. Mutlu musun şimdi?
Bu dediklerini duymamış olayım Mine. Bir an önce aklını başına topla ve işinin başına dön.